Herkese selamlar. Bu videomuzda sizlere Delivery İmpossible oyununun ilk incelemesini yapıyoruz. Evet. Epilepsi uyarısı veriyor. Falan filan. Setting diyelim. Şu müziği biraz kısabilir miyiz? Teşekkür ederim. Grafikler vesaire full D olsun. Tamam. Ekran render. Tamam. Genel ayarlar diyelim. Valla ucuz değişik bir oyundu. Şu an. O yüzden aldım. Ne diyor? Lost the job'dı bilmem ne. Geç. Hı hı. Tamam. Kontrat imzaladık. Tamam falan filan. Hemen bir başlayalım. Bu videoyu kısa tutacağım. Çok fazla uzun tutmayacağım. Çok fazla oynayacağımı düşündüğüm bir oyun değil. Ha, başlamak istediğin lokasyonu seç. Ha, buradan başlayalım. Hadi bakalım. Ne diyor? Welcome to Special Tourist Bus, Mintor of the Riders. Şey diyor, turist otobüsü kullanacaksın. Turistleri fazla zedeleme falan filan, o tarz bir şey söylüyor. Ben bunları acaba düşürmem mi gerekiyor turistleri? Anlamadım ama. Bir dakika sürem var. Oo. Nasıl bir oyun lan? Turistlerin çoğu düştü yere. Bura checkpoint mi yoksa bitme yeri mi? Bitme yeriymiş. Oğlum turistlerin ağzına sıçtık. Hiç kimse kalmadı lan. Nasıl başarılı olabiliriz ki? Neyse. Demek bu oyunda öyle bir oyun. Tamam. Diğer yerleri zamanla açabilirsin diyor. Telefon çalıyor. Ne var?
Ya anne hadi abi, hadi. Ya şuraya da git diyor. 3000'e satın al. Alalım lan. Hadi onu da yapalım. İçerik görmüş oluruz. Bu bizde yok. Tamam. 3, 2, 1. Başladık. Bence bunları fazla düşürmeden gitmem lazım. Bir dakika sürem var. Kasa gitti ama yapacak bir şey yok. Bir iki karpuz ziyan olur. Yola bak. Yapacak bir şey yok abi ona. O zaman çok istiyorsanız gelin kendiniz sürün. Oh. Bunu bak, bu hesapta yoktu. Bu yanlışlıkla oldu. O 4 karpuzu nasıl yol lan burası? 10 saniye kaldı. Beceremeyeceğim herhalde. Yok. Beceremedik bu sefer. 1.20 2 yıldız için. Olur. Tamam. Saçma sapan bir oyun ya. <laughs> Tamam uzatma hadi. Turistleri bunun arkasına koyalım. Hadi olur. Kamyonlu turist gezdiriyoruz. Oo, oo, oo. 5 tane turist kaldı. 4. Bunlar ölecek bence burada. Tamam, onların üzerine sandalye falan düşmüş. Onlar çok şey olmaz. 3 turist kaldı. Çok. Abi saçma sapan bir oyun ya. Öyle bir saçma oyun görmedim ben ya. Bunun amacı ne acaba? <clears throat> Bir de 3 yıldız aldık. Olur, bir daha yapalım. Aynı turist görevini. Transporter 8500 alınıyormuş. Abi şununla gideriz biz yine.
Bas. 7 tane düştü lan bir virajda. Of. Orada fena düştüler hocam. Bu sefer 39 saniyeden daha kısa bir sürede gideceğim ama herhalde. Öyle görünüyor. Evet. 36 saniye. 194 aldım. Abi saçma sapan bir oyun bu ya. Tamam, burada ne var? Ha, turist arabasıyla karpuzu nasıl taşıyacağız onu da görelim. Hızlı, tatlı bir oyun. Hani böyle canın sıkıldığında girip oynayıp çıkacağım bir oyun büyük ihtimalle. Of. %65'i nakliyenin duruyor. Ağacı falan da sökebiliyoruz. Ağaç bize girdi. Ha, kaldı. Ben bu oyunu alırken böyle bir şey olduğunu tahmin etmedim. Öyle ucuz diye aldım ama 1 dolar mıydı? Öyle bir şeydi. 45 saniye ne demek lan? Nasıl 45 saniyede bitireyim ben? Aslında bitirdim. Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim. 45 saniyeden daha kısa sürede de bitirme ihtimalim var. Çünkü fazla basmadım ben. Tekrar bir oynayalım. Basalım şimdi. Evet. Gitgide ustalaşıyoruz aslında oyunda. Of. Nakliye diye bir şey kalmadı ama olsun. 4 tane karpuz kaldı. O da giderse 3, 2, 1, 13. 3 tane kalmış pardon. %13'ü bu. 2 tane mi kaldı? Herhalde 2 kaldı. Tamam. 3 yıldızı aldım buradan da. Temiz para. Ne var? Ya bir git ya. Sen oraya 1800 para yolladı lan. Tamam. Şunu da satın alalım. Bunu da görmüş olalım. Hadi abi. Tamam. Uzatma lütfen. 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 Hadi hızlı hızlı. Zaten bok gibi oyun. Allah Allah.
Oğlum kasası açıldı ya bunun. Araba da çok kötü lan. Bombalar falan patlıyor. Hocam manyak mısınız siz? 50 saniye vermiş süre olarak. Hadi canım. Çok zaman kaybettim. Çok zaman kaybettim. Basmam lazım. Hiç durmadan basmam lazım. Hocam çok zaman kaybettik ya. Bu araç biraz sıkıntılı. Abi her taraf patlıyor. 50 saniye. Nere lan? Yapma ya. Tekrar deneyelim. Bunu ben 3 yıldızda tamamlarım bu arada. Aracın dinamiklerine alışamadım. O yüzden öyle oldu. <clears throat> Şimdi hızlı gidersem büyük ihtimalle tamamlarım. Şimdi şuralar patlayacak. Oraya kafamız değsin diye bırakmışlar. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Burada patladı. Tamam. Evet, 30 saniye. Şurada sağdan sağa. Hadi abi. Tırman. Katır yeğenim benim. Evet bak. 40 küsür saniyede bitirdim. Tamam abi. Hallettik bu işte. Tamam, bu oyun <laughs> saçma sapan bir oyun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.